Merhabalar, bugün on yedi Aralık iki bin yirmi dört Salı. Profesör Doktor İbrahim Öztürk'le Haftanın Notu programıyla karşınızdayız. Hoş geldiniz efendim. İbrahim Hocam, siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. İyi haftalar diliyorum. İyi yayınlar diliyorum Turan Bey.
Çok teşekkür ediyorum. Hocam geçiyor zaman, on yedi Aralık olmuş. Programı açarken öyle bir on yedi Aralık deyince bir iki cümle edesim geldi. Çabuk geçiyor, yılda bitiyor. Tabii daha konuşuruz ilerleyen programlarda.
Daha bunun yirmi beş Aralık'ı da var. Dur sen daha.
Aa, doğru, daha onun yirmi beş Aralık'ı da var. <laughs> Konuşuruz hocam. Zaman geçiyor, yıllar geçiyor. Ee, biz konuşmaya, anlatmaya devam ediyoruz. Ee, hocam Mercedes-Benz Türkiye C E O'su Bloomberg H T'de bir programa çıktı. E, tabii bu sizin alanınız olduğu için zaten e, çok yakından detaylı bir şekilde takip etmişsinizdir. Kullandığı bir ifade bu haftanın notunun da ortaya çıkmasının neden oldu. Ben şöyle hocam özetleyerek cümleyi e, aktarayım seyircilerimize. Avrupa pazarını kaybediyoruz. Rekabette zorlanıyoruz. Kur da aleyhimize, enflasyon da sorun, maliyetler genel olarak yüksek. Türkiye artık pahalı bir ülke diyor hocam. Özetle tabii ki ama her biri böyle önemli başlıklar. E, bütün bunlar ne demek? Türkiye sanayisi nereye gidiyor diye sözü size bırakayım.
Evet, yani e, Mercedes'in başındaki bir kişinin e, tespitleri önemli. E, tabii e, bu, bu e, tespitleri yaptığı zamanın asgari ücret pazarlığının olduğu bir zamana denk gelmesi de bana çok böyle acayip masumca gelmiyor tabii.
Evet.
E,
Zamanlaması mı manidar diyorsunuz hocam?
zamanlaması manidar. E, işte MÜSİAD Başkanı geçen hafta asgari ücrete acımayın bunlara, yüzde yirmi beşten fazla zam yapmayın derken kendi sattığı lüks konutlara kendisi yüzde altmış beş zam yapmış. Kendisine göre enflasyon o. Ama çalıştırdığı insanlara geldiğinde böyle zalimleşiyorlar.
Hı.
Hemen devreye İTO girdi. İkisi de Erdoğan'ın arka bahçesi olduğu için ben geri kalır mıyım burada? Ben de e, katkımı yapmam lazım. E, hemen o devreye girdi. Şirketlerimizin, işletmelerimizin üzerinde yük olmayacak bir asgari ücret artışı sağlanmalıdır. Daha fazlası yapılmamalıdır diye o da iktidara destek verdi. Halbuki bu kurumlar esas e, ne zaman konuşacaklardı? Nas var, sana ne oluyor, bana ne oluyor adı altında başlatılan sübvansiyonlu kredilerle kendilerine servetler transfer edilip para basılarak enflasyonun yüzde seksenlere çıktığında Bu arz ve talep mekanizması çökertildiğinde iş adamı olduklarını anımsayacaklardı ve orada bu yanlışı başlatmayın. Türkiye'de biz enflasyonun, bu hareketlerin sonuçlarının ne olacağını iyi bilen insanlarız. Daha önce biz bunlarla çok karşılaştık. Bu süreç yanlıştır ve derhal dur burada diye demesi gerekirken o dönemde iktidarın arkasına geçtiler. Şimdi de el birliğiyle yarattıkları sömürge ekonomisinin faturasını ayın sonunu getiremeyen çocuklarına bir güzel günde üç kuruşluk hediye alamadığı için başını yerden kaldıramadan evinin içine giren insanlara yine faturayı kesmeye kalkışıyorlar. Ee, ne diyelim? Fakat tabii e, Mercedes'in e, C E O'su biliyorsunuz Mercedes e, e, yani bildiğim kadarıyla ağırlıklı üretim gamları e, iş kamyonlarında ve otobüste. Başka araçlar üretiyorlar mı e, bilmiyorum. Binek araç segmentinde Türkiye'de değiller diye biliyorum. E, ve tabii ki araç deyince yüksek teknoloji aklımıza geliyor. Yüksek teknoloji ürün üretip ağırlıklı olarak Avrupa'ya ve bölgeye ihraç eden bir şirkette biz rekabet edemiyoruz, bunlar bizim sorunlarımız diye sıralıyorsa diğer şirketlerin ne durumda olduğunu siz varın hesaplayın. Biraz sonra ben de başka bir iş adamını dinledim Bloomberg H T'de. E, o düşük katma değerli sektörden birini dinledim. Bakalım o ne diyor biraz sonra bir de onu anlayalım. Ama e, Mercedes'ten anladığımız şey şu: Mercedes Türkiye'ye yüksek teknoloji ürünlerini, yüksek teknoloji segmentini Avrupa'dan getirtiyor. Türkiye'de bunları tabiri caizse e, monte ediyor. Montaj sanayisi yerli teknolojik ve imalat katma değeri düşük. Dolayısıyla Türkiye'deki ayağında emeğin payı çok yüksek olduğu için hemen e, diyor ki ya enflasyonu biraz çözüyoruz diyor. İç piyasa söz konusu olunca zam yapıyoruz, çözüyoruz diyor. Ama senin enflasyonunu Avrupalıya yansıtamıyorsun ki zam yaparak. Orada yarışmak zorundasın diyor. Bak ne güzel değil mi? Enflasyonun kimi ezdiğini hemen anlıyorsun Turan Bey. Bir enflasyon o ülkenin içindeki halkı ezer. Dışındaki halka bir şey yapamaz. Dışındaki halka o fiyatı yansıtamazsın. Yansıtmaya kalkarsan pazarını kaybedersin. Mercedes kaybetmiş Turan Bey. İşte bundan bahsediyor. Şimdi bu, bu şikayetleri derleyip toparladığımız zaman şu an şunu söyleyebiliriz. Konjüktürel olarak, içinden geçtiğimiz konjüktür olarak Türkiye'nin sanayisi bir dörtlü kıskaç altında.
Bu dörtlü kıskacın bazıları konjüktürel, bazıları kalıt daha uzun vadeli ve büyük reformlar ve dönüşümler gerektiriyor. Şimdi bunlardan bir tanesi işte tam da konuştuğumuz asgari ücret, konjüktürel bir şey. Asgari ücretten şikayetçi oluyorsan kardeşim enflasyonu yaratmayacaktın. Hayat pahalılığını yaratmayacaktın, fiyatları kontrolden çıkartmayacaktın. Bunu konuştuk yeterince. Enfla, asgari ücret konusundaki adaletli, doğru tutumu ne olduğunu bizim takipçilerimiz biliyor. İkincisi, Suriyelilerin de ülkesine kaçma tehlikesi, riski gündemde. Kaçarlarsa acaba çalıştıracak adam bulamaz mıyız? Bu da ücretleri e, ilaveten daha da yukarı çeker mi gündemi var. Bana e, sorarsanız Suriyelinin kaçması kadar e, Türkiye'nin sokaklarında gezen dört buçuk milyona sayısı giden, üretimde olmayan, eğitimde olmayan, bir kursta olmayan, umudunu kaybetmiş, vizyonunu kaybetmiş, ben bu maaşlı zaten çalışmam diyen yaklaşık beş milyona yakın insandır. Türkiye'nin tam da çalışması gereken çağda olup da sokaklarda ömrünü sürterek geçirten bir nüfus var. Kötü yönetilen bir ülkede e, atıl kalmışlar. Bu, ama tabii ki bu yine de yani var olanı çalıştırabileceğin nitelikte değil, bir takım ucuz çalışan, fazla ucuz çalışan Suriyelileri de kaybeder miyiz? Bunu önümüzdeki dönemde göreceğiz. Ee, çok kötü şartlar altında boğaz tokluğuna çalıştırılan, kötü koşullarda yaşayan, toplu yaşayan, e, sömürüde sınır tanınmayan o e, tabiri caizse tesbihin en zayıf halkası olan o emekçilerin kaçma ihtimali var Turan Bey. Ama şunu söyleyelim. Geçen Suriye'deki yeni yönetim bir açıklama yaptı. Şam valisi açıklama yaptı. Dedi ki devlet memurlarına yüz dolar en düşük verdiğimiz yüz dolar maaş vereceğiz dedi. Bu da dedi bizden önceki dönemin en az altı katı daha yüksek demek. Turan Bey farkında mısınız? Demek ki Suriye'de Esed rejimi, o zalim, gaddar, sömürgeci e, rejim insanlara ayda on beş dolar veremez duruma düşmüş. Böyle bir sömürge kendi halkına yapmış. Bu adam yüz dolar verince ben önce bir şaşırdım, tamam mı? Ya yüz dolarla insanlar nasıl yaşayacaklar diye. Ama devamında deyince ki bizden öncekinin altı katıdır bu. Bir anda ürperdim Suriye'de durum nasıl vahim diye. Şimdi durum böyleyse Suriye'ye Türkiye'den insanlar kaçamaz daha Turan Bey. Daha piyasalar kurulmamış, altyapı oluşmamış, Güvenlik sağlanmamış, ev, yer, yurt, gıda, tedarik hiçbir şey adalet yerine oturmamış. Türkiye'de ne kadar kötü koşullarda çalıştırılıyor olsa bile korkarım çok az sayıdaki insan kaçacaktır, gidecektir. Şu an onlar gidiyor zaten ama bu Erdoğan açıklama yaptı. Gitmek istemeyenler başımız üstünde yeri var. Avrupalılar gibi zorla göndermeyeceğiz dedi. O da biliyor sanayide ne durumda çalıştırıldıklarını. Çok iyi biliyor nasıl sömürüldüklerini. Çok iyi biliyor mümin kardeşlerinin nasıl e, emperyalist şartlara burada maruz bırakıldığını. Büyük miktarda gideceklerini zannetmiyorum. Bu ikinci ko- konu e, konjüktürel olarak sanayinin dörtlü kıskacındaki en hafif koşul diye görüyorum. Kur kıskacı çok ağır bir kıskaç Turan Bey. Enflasyon düşsün diye dünyanın en pahalı do, e, faiziyle döviz toplayıp rezervlere koyuyorlar. Döviz de artmasın diye de müdahale ediyorlar ve böylece dövizi kontrol altında tutuyorlar. Ama bu düşük katma değerli kesim için Mercedes C E O'sunun da gündeme getirdiği üzere bu kurla biz ihracat yapamayız diyor. Ee, ve bu bağlamda Turan Bey iki bin yirmi beş yılı içinde ben size söyleyeyim, döviz kurlarının kırk beş dediğim o benim meşhur kırk beş e, bandına nihayet e, gelmek zorunda. An itibariyle döviz kurları yüzde on beş ve üzerinde Türk lirası daha değerlenmiş durumda şu an itibariyle. Bunu Türkiye'nin mevcut kötü sanayi yapısı, tedarikçi sanayi yapısı bunu tolere edecek durumda değil. Hem bu asgari ücret artışlarını hem de bu kur yapısını Türk sanayisi şu an tolere edemeyecek durumda. iki bin yirmi beşte maalesef enflasyonla mücadelenin bittiğinin deklar edildiği yıl olacak. Bak altını çizerek söylüyorum. Şimdi bir takım uzmanlık kuruluşları iki bin yirmi beş yılında Merkez Bankası'nın yirmi baz yirmi puan kadar e, faizi düşürerek elli baz puandan iki bin yirmi beşin sonuna kadar otuz bandına kadar düşüreceğinden bahsediyorlar. E, bunu yapabilmesi için enflasyonun da yüzde yirmiler bandına gerilemiş olması lazım. Faizi böyle düşürdüğünüz zaman bir enflasyon mücadelesi falan kalmaz geriye zaten. E, kurun da kırk beşlere tırmandığı bir yerde maalesef o kaldığımız yerden tekrar geri dönmeye başlarız. Dolayısıyla iki bin yirmi beş ekonomide bu hareketliliğin başladığı, kurun biraz toparlandığı ama enflasyonla mücadelenin de artık e, sağır sultan duyacak şekilde bittiğinin deklar edildiği bir yıl olacağını düşünüyorum.
Hocam, hocam özür diliyorum.
Dördüncü tabii konjüktür.
Estağfurullah.
Dördüncüye gelmeden sadece kısa, e, iki bin yirmi beşte dolar kuru, e, kırk beşe ulaşacak diyorsunuz değil mi?
Dolar ve avro. Birisi kırk beş ise diğeri de kırk yedi filan olur. Avro da kırk yedi olur yani. O civarlara çıkacağını ben bekliyorum.
O da kırk yedi olur.
Evet.
Bekliyorsunuz. Tamam hocam. Tamam.
Bu da çok büyük bir sıçrama değil. Bakın bu kırk beş rakamı diyelim ki bundan bir buçuk sene önce olsaydı biraz sert olmuş gibi olacaktı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi zaten bir buçuk senedir bu orada e, baskılandığı için e, bir özel bir Türk lirasında değer kaybı olmayacak. Tam tersi fazla değerlenmiş olması e, iz, e, nötralize edilmiş olacak, normalleşmiş olacak. Dolayısıyla e, yani Türk lirasının e, biraz rekabetçi olması için artık önümüzdeki dönemde e, no, enflasyon diye bir gündemimiz, korkumuz olmasaydı ben size altmışlardan bahsederdim artık.
Hı.
Ama şimdilik altmışları e, düşünmeyeceklerdir. Çünkü zaten e, çok fazla borçlanıldı. Bu döviz cinsi borçları sonra geriye nasıl ödeyeceksiniz bu kur üzerinden? Yani bir de şirketlerin böyle bir sıkıntısı var. Dördüncü e, makas e, veyahut da dördüncü kıskaç diyelim Turan Bey. İşte konjüktürel dal, e, daralma, piyasalar daralmış durumda. Büyük oranda iç piyasaya çalışan şirketler bu kur ve maliyet yapısıyla e, Kuzey Afrika ülkeleriyle, Mısır'la, benzer ülkelerle, benzer ürün gamlarında, benzer tedarik zincirlerinde yarış edemedikleri için bir yandan iç piyasayı kaybetmişler, diğer yandan dışarıya satamıyorlar. Tabiri caizse kurulu işletmelerini kaybetmemek için, dönen çarkları durdurmamak için baş başa noktasında, bazen zarar noktasında da operasyonlarına devam ediyorlar. Fakat şunu söyleyeyim, artık konu gelebileceği yere geldi. O yer Turan Bey, Türk sanayisinin büyük göçü başladı. Şimdi bu laftır esas önemli olan. Az önce dediklerim semptomları anlattım, sıkıntıları anlattım. Bunlara Türk sanayisi tepki vermek üzere Türk sanayisi göçe başlıyor. Türk sanayisinin göçe başlaması ne demektir Turan Bey? Türkiye sanayisini kaptırıyor demektir. E, Türkiye'nin sanayisinin ayakta tutan sermaye de parasını alıp gidiyor. Know-how'ını alıp gidiyor. Fabrikasını alıp gidiyor. Makinesini alıp gidiyor. Parasını alıp gidiyor. Hatta bazı nitelikli işçilerin de yanında alıp gidiyor. Nereye gidiyor? Baktın az önce siz Mercedes'ten örnek vererek konuyu başlattınız. Ben de Akdeniz Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği Başkanı Gürkan Tekin adlı kişinin yine Bloomberg H T'deki bir programdaki söylediklerini aktarayım. Bu adam önemli bir sektör temsilcisi, mensuplarının tepkilerini almış olarak konuşuyor. Diyor ki Türkiye'deki tüm fabrikalar Mısır'a taşınmayı düşünüyor.
Türkiye'nin hiçbir fiyat avantajı kalmadı. Bırak avantajı, zararına iş yapılıyor. Önümüzdeki yıl acı bir reçete çıkacak karşımıza. Geçen günlerde Mısır'da bir fuar oldu diyor. Bütün fuar Türklerle doluydu. Türk yatırımcıların hepsi oradaydı. Çok ciddi yatırımlar oraya kayacak. Şu an Türkiye'deki tüm fabrikalar makinelerini komple oraya taşımaya düşünüyorlar. Demek ki Türk sektörlerde bir kayış, bir kaçış başladı. Bizim bırakın yatırım ile alakalı uzun vadeli krediyi bankalar inşaat ile birlikte tekstil sektörüne de kredi vermeyi kestiler diyor. Niye? Tekstili ve inşaatı riskli gördükleri için, buraya verdikleri krediler dönmediğini gördükleri için bunlara krediyi kestiler. E çok pahalı bir kredi zaten. Onu alan zaten el ele baş başa noktasındaki bir tekstilcinin e, bu dönemde o yüksek faizli krediyi alarak onu geri ödemesi mümkün değil. Kaldı ki devamında da kur riski taşıyorlar. Bu baskılanmış Türk lirasının daha değer kaybettiği bir ortamda tekstilci o borçları geriye sonra nasıl ödeyecek konusu da var. Doğrusu isterseniz Turan Bey, Türkiye için e, Mısır, Kuzey Afrika, ithalat için ise Çin e, cazip ülke. E, maalesef e, Türkiye'nin e, insanları Çin'e, ithalata, Kuzey Afrika'ya ve Orta Doğu ülkelerine e, üretim için gidiyorlar. Dolayısıyla bu konumuzun adı tersine sanayileşme. Tersine sanayileşme olgusu da e, iyi yönetilmezse kötü bir süreç Turan Bey. Bu ilk olarak İngiltere'nin başına geldi. İngiltere tekstil gibi, e, kumaş üretimi gibi e, emek yoğun sektörlerini terk etmek zorunda kalmıştı. Yerine sanayi, başka imalat sanayilerini kurmuştu. Fakat daha sonra küreselleşmeye dayanamayarak İngiltere o imalat sektörlerini de feda etmek zorunda kaldı ve tümüyle finans odaklı hale geldi. Siz İngiltere'de yaşadığınız için bunu daha iyi gözlemliyor olabilirsiniz.
Evet hocam.
İngiltere ekonomisi demek Londra ve çevresinde öbeklenmiş olan ve her şeyi çok pahalı olmasına neden olan bir finansallaşmış ekonomi. Onun dışında İngiltere İngiltere yapan Lancaster, Edinburgh bilmem ne gibi limanlarıyla, üretim networkleriyle, e, sanayisiyle ünlü yerlerin sanayileri kapandı. İstihdam yaratmayan, işsizlik yaratan e, suburban alanlara döndü. Affedersiniz, e, ipi kopuk neredeyse bütün umudunu e, kaybetmiş insanların gettolaşmak zorunda kaldığı bir yerlere döndüler. Dolayısıyla İngiltere kendi e, elleriyle kendi geleceğine baltalamış oldu. Finans sektörünün çıktıları İngiltere'nin bütün periferi şehirlerine yayılarak bir refah, bir zenginlik, bir istihdam oluşturmamaktadır.
Türk kaldı ki Türkiye'nin sanayisi gittiğinde Türkiye hukuku olmadığı için, altyapısı olmadığı için, itibarı olmadığı için zaten Türkiye'nin bir finans e, merkezi olma şansı da yok. Türkiye, İstanbul ne bir Frankfurt olabilir ne bir Londra olabilir. Çünkü Türkiye kötü bir ülke. E, para gibi en ürken şeyin gelmesi için hiçbir cazibe koşullarının olmayan bir şey. Bina yapmayı finans merkezi olacağı zannettikleri için bol bol inşaat yaptılar. Devlet kendi bankalarını toplayıp oralara yerleştirdi. Hala Türkiye bir finansman çekebilmekte değildir. Dolayısıyla e, e, bu sürecin e, iyi yönetilmesi lazım. Fakat bunu söylerken bir yanlış anlamanın önüne geçeyim ve e, bu konuyu bitireyim Turan Bey. Türkiye on dokuzuncu yüzyıldan kalmış olan düşük katma değerli fasoncu, tedarikçi sektörlerini dünyanın dört bir tarafından, Asya steplerinden, Afrika çöllerinden beceriksiz, niteliksiz, kalifiye olmayan emek toplayalım, çadırlarda yaşatalım, açlık, susuzluk içinde istihdam edelim de bu sektörler yaşamaya devam etsin derse, ki şu an onu diyor, tarihinin en büyük yanlış sanayi politikasını izliyor demektir. Ve maalesef bu yanlışın içinde bulunuyorlar. Nasıl ki bu sektör İngiltere'den kaçmıştı, nasıl ki bu sektör Japonya'dan çıkmıştı, nasıl ki bu sektör bize en çok benzeyen Kore'den ayrılmıştı ve daha uzun uzunu söyleyeyim, nasıl ki an itibariyle Çin bile tekstil ve konfeksiyon için pahalı olmaya başladığı için Çin'in dibindeki Vietnam'a, Myanmar'a, Hindistan'a kaçmaya başladılar, Endonezya'ya kaçmaya başladılar. Türkiye'de bunları zorlu, e, yanlış, yapay, zorlama politikalarıyla Türkiye'de bunları ikamet ettirmeye devam etmemek lazım bu sektörleri. Bir yapılanmayla, bir stratejiyle, bir dönüşüm stratejisiyle Türkiye bu ömrünü çoktan tamamlamış olan fasonik tedarikçi sektörlerden çıkmak zorundadır. Tabiri caizse kişi başına gelirin on beş bin dolar olarak zikredildiği doğru yanlışıyla bir ülkede e, Vietnam'la, e, Myanmar'la, Fas'la, Tunus'la, Cezayir'le, Mısır'la yarışamazsınız. Buralarda kişi başı gelir bin dolar civarında dalgalanıyor Turan Bey. Dolayısıyla bunlar gidecekse gitsinler, gideceği yere gitsinler. Esas olan konu bunların yerine biz neyi koyacağız? Bütün hikaye budur.
E, turizm mi koyacaksın? Finans merkezi mi koyacaksın? Tarım mı koyacaksın? Yüksek katma değerli sektörleri mi koyacaksın? Kurumsal çöküşün olduğu bir ortamda beşeri sermayenin bavullarını toplayıp göçünü tamamlamaya çalıştığı bir ortamda dört buçuk milyon insanın ben bu zaten açlık maaşı, ben bununla çalışmam da etmem dediği bir ortamda bu insanların çalışmak istese de elinde hiçbir beceri, hiçbir mesleği yok, zaten çalıştırılamaz, istihdam edilemez durumda. Şu eğitim sistemimizin, şu meslek eğitimimizin sisteminin haline bakar mısınız? Dolayısıyla Türkiye, çok enteresan bir tespitle bitireyim. Türkiye pahalı, çok yavaş bir interneti, çok pahalı bir interneti olan bir ülke, tekelleşmiş bir sanayisi olan bir ülke, güçlünün her şey yapabildiği, zayıfın acımasızca cezalandırıldığı bir ülke ve Türkiye bu demografisiyle çok enteresan gençliğinde yaşlanmış bir ülke konumuna düşmüş durumda. Bu çok önemli. Kişi başı geliri kırk bin dolara çıktığında Türkiye'nin olgun, doymuş, yaşlanmış demografiyle artık e, belli bir patikaya oturmuş bir ülke olmasını konuşabiliriz. Ama daha kişi başı geliri on iki on üç bin dolarlardayken ve bunun geri kayma ihtimali de çok yüksekken, bu çalışabilir nüfus bu durumdayken Türkiye'nin şu an içine düştüğü tersine sanayileşme, sanayinin göçü, beşeri sermayenin göçü, kurumların çöküşü, adaletin çöküşü, eğitim sisteminin nitelikli istihdam edilebilir eleman yetiştiremediği için dört beş milyonluk geleceğin neslinin sokaklarda umutsuzca sürter durumda oluşu, Türkiye'yi hayatının gençliğinde yaşlanmış, umutlarını kaybetmiş ve geleceğini görmeyen bir ülke konumuna düşürmektedir. Dolayısıyla sanayinin dörtlü kıskacını çözmek için, Türk sanayisinin göçünün önüne geçmek için Türkiye'nin bambaşka kapsamlı, derin ekiplerle yeni bir sanayileşme modelini, politikalarını, takımlarını üretmesi ve Türkiye'yi istikrar adası haline getirerek piyasa ekonomisinin kurullarına, kurallarına, kültürüne uygun hale getirmesi kaçınılmazdır. Ama bana sorarsanız Erdoğan'ın kesinlikle böyle bir gündemi, böyle bir niyeti ve böyle bir vizyonu yoktur. Ekonomiyle ilgili gündeminde herhangi bir gündem kalmış değildir maalesef.
Çok teşekkürler hocam. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim Turan Bey.
Haftaya başka bir Haftanın Notu programında Profesör Doktor İbrahim Öztürk'le bu ekranlarda karşınızda olmak ümidiyle iyi haftalar.